Adana'dan Esintiler. Toroslardır senin en yüce dağın. Sevgi ağacından bir dalsın Adana. Çukurova'dadır bahçeyle bağın. Anavarza özlü balsın Adana. Adana kebabın dillere destan. Beledik Vadisi sanki gülistan. Büyük saat kulen çarşın bedesten. Bölgede değerli lalsın Adana. Manastırla Kale Kozan'ın süsü. Hoşkadem Camii ile eski köprüsü. Dengin yoktur Kozan yeri türküsü. Güzelim boynunda şalsın Adana.
Ağacak ise yayla, yemyeşil alan. Aladağ çevresi çok geniş orman. Tarlayla bahçede geçiyor zaman, bülbülün gülünde alsın Adana. Yılan kalesiyle geniş ovası, Ceyhan'ın her yanı ırgat yuvası. Çifte tellisidir oyun havası, düğünde davulun çalsın Adana. Tekir tabyaları etrafı kuyu, Şekerpınar'ının tatlıdır suyu. Pozantı halkının güzeldir huyu, mutlulukla dolu halsin Adana.
Sıcakta içilir meyan şerbeti, Akyatan Gölü'dür kuşların cenneti. Karataş dalyanca çipura eti, balıkçı ağını salsın Adana. Saimbeyli'dedir üzüm bağları, Göktepe, Keçilik, Menteş dağları, Yörüklerin dağda geçer çağları, yaylaların bakir kalsın Adana.
Karahisar'ın pamuk yastığı, nadirdir yazları rüzgar estiği, naranciyesiyle var yer fıstığı, toprağın bereket olsun Adana. Avşar yörüğünün yurduydu Kozan, Dadaloğlu derler bir büyük ozan, oydu Türkmenlerin derdini yazan, dertler dermanı bulsun Adana.
Tarihi taş köprü oldukça yaşlı. Seyhan Nehri akar biraz telaşlı. Türkü de söylenir yolları taşlı. Gelin duvağında tüysün Adana. Anavarza şehri ilime yoldu. Dioskorides'in şifası boldu. İlaç biliminin babası oldu. İlimin ocağında tüysün Adana.
Marco Polo derler büyük iskelen, Süleyman Limanı'nı korur kız kalen. Yumurtalıktadır Süleyman Kulen, Akdeniz'de açan gülsün Adana. İmamoğlu'ndadır şanlı yine, halkının bahçede geçiyor günü. Salı pazarında satır ürünü, sevgiyle dolan gölsün Adana.
Çukurova sıcak ocağı közlü, yörenin insanı hep güler yüzlü, adam eksen çıkar toprağı özlü, bereketle dolu elsin Adana. Yüreğir ilçesinde Misistir ören, yer mozaikleri doldur gören, kervansarayına hayrandır gören, tarihin içinde belsin Adana.
Kalelerle dolu, sağ eli solu, burada kesişir aşıklar yolu. Feke'nin etrafı ormanla dolu, dostlukla çağlayan sensin Adana. Karacaoğlan fani dünya şiir, sıla özlemiyle yanan bir şair, şiirleri aşkla akan bir nehir, aşığın sazında telsin Adana.
Çukurova ile Sarıçam ilçen, mest olur şalgamın suyunu içen, çoğaldı köyün merkezine göçen, garipler avana gelsin Adana. Tepe evleri bir güzel yören, Seyhan'la birleşir bir sürü deren. Fabrikalarla dolu çevren, sanayiyle esen yersin Adana.
Bici bici tatlı yeniyor yazın. Tarlada çalışır kadının kızın. Bebeklik sen tarihte izin. Ahalin mazini bilsin Adana. Tufanbeyli'dedir şar ören yeri. Halkının yaylada soğuyor teri. Kilikya Komanı Roma eseri. Tarihi anlatan dilsin Adana.